Herkese yeniden merhaba. Deniz Akademi ile gerçekleştirdiğimiz video serimizin son videosuna hoş geldiniz. Bu ve bunun gibi eğitimleri takip etmek için Deniz Akademi kanalına abone olmayı unutmayın. Tüm eğitimle ilgili ve bu video ile ilgili düşüncelerinizi konuşmak için yorumlarda sizi bekliyor olacağım. Şimdi videoya geçelim. Özgüvenle konuşmak, başkalarının bize güvenmesini ve bizi akıllı biri olarak algılamasını sağlar. Bu nedenle usta bir konuşmacının başarılı bir konuşma yapmasında kilit bir rol oynar. Şimdi bu özgüveni nasıl elde edebiliriz? Bunun üzerinde duracağız. Başkalarının bize güvenmesi için neler yapabiliriz? Bu aşamada size yardımcı olması muhtemel bazı anahtar noktaları paylaşacağım. Bununla birlikte söz konusu önerileri uyguladıkça yeteneklerinizin gelişeceğini bilmenizi ayrıca isterim. Konuşmayı yapmadan önce söyleyeceğimiz şeylere gerçekten inandığımızdan emin olmak çok önemlidir. Dışarıdan söylediklerine gerçekten inanan ve başkalarının da aynı fikirleri paylaşmasını bekleyen biri gibi görünmeliyiz. Bu nedenle doğrulanma ihtiyacına benzeyen bir davranışın yerine özgüven sergilememiz elzemdir. Bunu sağlayabilmek için başarınızı hayalinizde canlandırın. Konuşmanızı yazarken, planlarken ve prova ederken başarınızı gözünüzün önüne getirin ve sizi dikkatle dinleyen bir kitle önünde özgüvenle konuştuğunuzu hayal edin. Bu yöntem en etkili provadır. Konuşmanızın sonunda sizi alkışlayan izleyicileri düşünün ve korkularınızı bir kenara bırakın. Şimdi adım adım sahneye çıkalım ve planımızı yapalım. Usta bir konuşmacı her zaman iyi bir plana sahiptir. bir. Konuşmana üç gün kalıncaya kadar metnini hazırlamış ol. Kalan üç gün boyunca şu ana kadar öğrendiğin tekniklerle sıcak prova yap. Nedir bu sıcak prova? Yani tıpkı sahnedeymişsin gibi, hatta o gün giyeceğin kıyafete varıncaya kadar nasıl görüneceğinden emin olarak prova yap. iki. Artık sahne günündesin. Sabah uyandın ve gün başladı. Eğer günün ilk cümlesini sahneye bırakırsan büyük bir acemilik edersin. Tıpkı en profesyonel sporcuların bile tüm maçlardan önce ısınmaları gibi ısınman lazım. Unutma, bu iş bir performans işi. O halde şunu yapabilirsin. Okumayı sevdiğin bir tekerlemeyi çok hızlı bir şekilde oku. Önce yavaş, sonra normal ve en son çok hızlı olacak şekilde oku. Bu tembel dilini konuşma için ısındıracaktır. üç. Sahneye çıkmana on on beş dakika kala kimsenin seni görmeyeceği bir yere git. Çünkü bu hareketi insanların içinde genellikle yapmak istemeyiz ama ben rahat ederim yaparım diyorsanız hiç sorun yok.
Fakat şu şekilde dudaklarınızı ısıtmanız gerekecek. İşte bu şekilde. Ben YouTube'da herkesin önünde yapıyorum ama siz eğer topluluk önünde utanıyorsanız müsait bir yere geçin ve bu hareketi yapın efendim. dört. Seni göremeyecekleri yerden ayrılmadan evvel ses açmak için yüksek sesle bir dakika metin seslendir. Yani neredeyse bağırarak yap. Böylelikle sesin içine kaçmaz ve insanlar seni rahat duyar. beş. Sahne tecrübesi öncesi yapılması gereken rahatlatıcı nefes egzersizini yap. Bir önceki videoda bahsetmiştik. Ve daha sonra sahneye çık. Ve evet, artık sahnedeyiz. İki videonun sonunda sahneye çıkmayı başardık. Konuşmanıza salonda veya toplantı alanında bulunan başkana, dinleyicilere, yöneticilerinize veya konuklara selam vererek başlamak isteyebilirsiniz. Bunu anlayabiliyorum. Gerek duyuyorsanız bunu yapabilirsiniz ancak bunu lütfen çok uzatmayın. Aksi takdirde bu başlangıç size ilgiyi toplamayacaktır. Bu nedenle usta konuşmacılar öncelikle dikkatleri çekici bir sunuş yapıp dinleyicilerin ilgisini topladıktan sonra gerekli selamlamaları sıralarlar. Peki sahnedeki konuşmanızı nereden yapıyorsunuz? Kürsüden mi? Ya da sizin için hazırlanmış bir sandalye üstünde mi? Eğer öyleyse şunu söyleyebilirim ki bu konuşmanın etkileyici olması bir hayli zordur. Sahnede dikkat çekmenin en basit yollarından biri hareket etmektir. Sabit durmanız insanların dikkatini çekmez. Her şeyin sabit olduğu bir ortamda muhakkak hareketli bir şeylere dikkatimizi vermek isteriz. Sahnenin bir başından diğer başına aheste adımlarla yürüyün. Tüm konuşma boyunca bunu devam ettirin. Tabii ki bunu kalp atışlarınızı yükseltmeden yapın. Yani yavaş olun çünkü çok hızlı olursanız kalp atışlarınız yükselir ve oksijen ihtiyacınız artar. Bu da nefes nefese kalmanıza sebep olur. Bu en son isteyeceğimiz şey. Eğer mümkünse dinleyicilerin arasında dolaşın arkadaşlar. O halde şimdi bir provada bu şekilde yapın. Asla sıkılmayın. Videodan sonra kalkın, yani bu videodan sonra ve önceden hazırladığınız bir konuşmayı, ki bunu diğer videolarda istemiştim, bir de hareket ederek bu konuşmayı tekrar yapın. Daha sonra kendinizi izleyin ve hakkınızda bir karar verin. Evet, geldik bu işin finaline. Beden dili. Beden dili duygu ve düşüncelerimizin yansımasıdır. Bu dili bizler de etkili bir şekilde kullanmayı öğrenmeliyiz arkadaşlar. Ben bu konuda kendiniz olmayı tavsiye ederim her zaman. Bu bir klişedir ancak samimi olan yol budur. Bu konuda verebileceğim tek tavsiye bedeninizi özgür bırakın olabilir. Olduğundan farklı hareketler yapmanız doğal olmayabilir ve bu sadece sizde değil, sizi dinleyenlerde de strese sebep olur.
İlk olarak beden dilinin temelinde jest ve mimik vardır, bunu bilerek başlayalım. Jest, kişinin el, kol, ayak ve beden hareketlerinin tamamına verilen isimdir. Duygu ve düşüncelerimizin yüzümüzde verdiği anlamaysa mimik diyoruz. Beden dili kullanımı karşımızdakine duygularımızı aktarmada çok ama çok işimize yarar. Beden dilini eğitmek ve doğru bir şekilde kullanmak adına size onlarca eğitim verilebilir ve bu işin mükemmel şekilde nasıl yapılacağı tabii ki anlatılabilir. Fakat bu tabii ki bambaşka bir eğitim ve sadece etkili konuşmanın bir tamamlayıcısı olduğu için burada çok fazla bahsetmeye gerek yok. Fakat bunun yerine size bir tavsiye vereceğim ve bu tavsiye hayat kurtaracak. Ellerinizi kullanma konusunda bir profesyonel değilseniz, ki ben yıllardır konuşmacı olarak hala kendimi sonradan izlediğimde böyle el kol hareketlerime baktığımda anlam veremiyorum. Her neyse. Eğer siz de böyleyseniz elinize bir kalem alın. Herhangi bir sopa, uzun bir çubuk veya slide atlatma kumandası alın demiyorum. Şık görünümlü bir kalem. Çünkü bu sadece ellerinizi sabit bir noktada tutarak size yardımcı olmayacak. Aynı zamanda dinleyiciye bir mesaj verecek. Beni dinlerken bilgi alırsınız. Çünkü ben bilgili bir insanım mesajı verecek. Kalem bilgiyi temsil eder ve dinleyenlere gizli bir mesaj verir. Bundan yararlanın. Bir diğer mesele ise zaman yönetimidir. Sade ve basit olun arkadaşlar. Sunumlarınızı ve konuşmanızı sadelik ve basitlik üzerine kurun. Çok uzun bir konudan bahsetmeniz isteniyorsa ve süreyi uzatmanız gerektiğine kesin olarak da inanıyorsanız size tavsiyem yirmi dakikada bir dinleyicilerin yükünü azaltmak için aralara yumuşak geçişler koymanız olur. altmış dakikalık bir sunum çok fazladır. Dinleyicilerin keyfini kaçırma ihtimali bir hayli yüksektir. Siz bu durumda hikayelerle, video ve görsellerle bu yükü azaltmanın yollarını bulabilirsiniz. Eğer insanlar sizi dinlemek için para ödemediyse konuşmayı planlanandan önce bitirmeniz hiçbir memnuniyetsizliğe de yol açmayacaktır. Denediğinizde bunu göreceksiniz zaten. Evet, bu mesele korkulu rüyanız olması için hiçbir sebebin olmadığı, çözüm yollarınınsa bir o kadar basit olduğu mühim bir mesele. Tek yapmanız gereken şey dinleyen değil, anlatan tarafta olmanın ne olduğunu fark etmeye çalışmak. Fark etmekle kalmayıp denemeye gayret etmek. Üstelik bu gayretin sonunda hayatınızın ne kadar olumlu değişeceğini de öngörebilmek. Umarım bu seri boyunca anlattığım bilgilerin ışığında topluluğa karşı kendinizi ifade etmenizde size yardımcı olabilmişimdir. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, Deniz Akademi kanalında yayınlanan diğer eğitimleri kaçırmamak için Deniz Akademi kanalına abone olmayı unutmayın. Bir başka seride yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.